Evet, Sayın Bakanım, Sayın Başkan, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, özellikle sizin bakanlığınızın çalışma alanına ilişkin ülkemizin dünyadaki durumuna ilişkin birkaç veriyi paylaşarak konuşmama başlamak istiyorum. Sayın Bakan, Türkiye'de çalışılabilir yaştaki nüfusuna istihdam sağlama açısından Türkiye %48 ile dünyada 63. sırada. Ülkemiz resmi işsizlik oranı üzerinden 9,2 olarak açıklanan resmi rakama göre dünyada 45. sırada. Kişi başına milli gelirde dünyada 78. sıradayız. Uzun çalışma yüzdesi olarak da dünyada, yani nüfusumuzun %25'i fazla çalışıyor. En önemlisi de sefalet endeksinde enflasyon, işsizlik, faiz oranı benzeri ekonomik göstergeler dikkate alınarak hesaplanan Dünya Sefalet Endeksinde Türkiye yüksek enflasyon, işsizlik oranıyla dünyanın en sefil 10 ülkesi arasında. Yani dünyanın en sefil 10. ülkesinin Çalışma Bakanı olarak gerçekten işiniz zor. İnşallah siz bu durumu düzeltirsiniz ekibinizle birlikte. Sayın Bakan, bir de hem kendi seçim bölgemle ilgili hem de diğer birkaç başlığa da değinmek istiyorum. Başta Adıyaman olmak üzere deprem bölgelerinde sabahki konuşmanızda da söylediniz. 57 binden fazla TYP'li var. 57 bin TYP'li ve bunların aileleri sizlerden gerçekten bundan sonraki yaşamlarına ilişkin istihdam alanında bir beklenti içerisindeler. Bakanlığınızın bu konuda bir çalışma yapmasını bekliyorlar. Yani TYP'liler şunu söylüyorlar. Tamam, deprem sonrası işe alındık. Bu bizim için iyi oldu ama bundan sonra ne olacağız? Bundan sonra ailemizle, çocuklarımızla geçimimizi nasıl sağlayacağız diyorlar. Dolayısıyla TYP konusunda bakanlığınızın bir çalışma yapmasını biz de bekliyoruz. TYP'de çalışan insanlar da aileler de bekliyor. Bunun dışında Sayın Bakan Yardımcısı Sayın Aydın Adıyaman'daydı 27 Ekim'de ve Adıyaman'da iş dünyasıyla yapmış olduğu toplantıda bir açıklama yapmıştı. Biz deprem bölgelerinde istihdamı arttırmak için yeni müjdeler vereceğiz demişti. Ben de hazır bakanlığınızın bütçe görüşmeleri yapılırken bu müjdeyi verecek misiniz? Millet sizden gerçekten bu konuda esnaf, işçi, çiftçi, deprem bölgesindeki illerimizin insanları bu konuda sizden müjdeler bekliyor. Sizden bu konuda insanların hayatını kolaylaştıracak çalışmalar ve projeler bekliyor. Biraz önce Sayın Vekil Emin Bey size teşekkür etti ama ben de size teşekkür etmek isterdim. Size vermiş olduğum, sormuş olduğum sorularıma bir türlü cevap gelmiyor Sayın Bakan. Biz gerçekten bu konuda ekibinizin çok daha hızlı ve çok daha zamanında sorularımıza cevap vermesini bekliyoruz. Çünkü biz hem deprem bölgesi olması münasebetiyle hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde millet adına denetim yapan milletvekilleri olarak bu konuda Çalışma yapmanızı ve sorularımıza süresinde cevap vermenizi bekliyoruz. Bir de şöyle bir şey var Sayın Bakan, bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekmiş midir? Türkiye'nin tabii işsizlik, yoksulluk gibi sorunları var ama bir de mesleksizlik gibi bir sorunumuz var. Yani Türkiye'de Mesleki Yeterlilik Kurumu kuruldu. Aradan 15 yıl geçmiş ama istenilen seviyede mesleki diploma olarak veya sertifika olarak yeterli seviyeye ulaşılamadı. Mesela Amerika'da bugün meslek sayısına baktığımızda 9000 civarında meslek var. Türkiye'ye baktığımızda bu sayı 635 civarında. Yani gelişen dünya, yeni iş sektörleri, iş alanları konusunda bir mesleksizlik sorunu da var. Bu konunun da bakanlığınızın gerçekten gündemde olması gerekiyor. Çünkü biz seçim bölgelerimizde de zaman zaman karşılaşıyoruz. Gençler iş bulamıyor, işveren işçi bulamıyor. Böyle bir çelişki var. Demek ki bu konuda bir sorun var. Bu koordinasyon eksikliğinden mi kaynaklı yoksa bu konuda bakanlığınızın yeteri kadar çalışamamasından mı kaynaklı, bunu bilemiyorum. Bu konuda da bakanlığınızın bir çalışma yapması rahatlatacaktır. Tabii bunun dışında yine birkaç husus daha var. Bunları da sürem yeterse dile getireceğim. Sayın Bakan, 2013 yılında yürürlüğe giren İş Sağlığı ve İş Güvenliği Kanunu'nun aradan 10 yıl geçmesine rağmen biraz önce arkadaşlarım da resmi verileri paylaştılar. Çok sayıda iş cinayetiyle karşı karşıya kalıyoruz. İş güvenliği konusunda, iş sağlığı konusunda sorunlar var. Burada iş müfettişlerinin denetiminde mi bir sorun var? Ortak sağlık ve güvenlik birimlerinin hizmet kusurundan mı kaynaklanan sorunlar var? Yoksa işverenlerimizin konuya olan duyarsızlığı mı? Bunun gibi,
Sayın Tutdere, toparlayın lütfen.
evet, bunun gibi yani bir takım sorular var hepimizin kafasında. Bu sorulara da cevap verirseniz en azından konu da aydınlanmış olur. Bunun dışında yine Sayın Aydın da çok iyi bilir. Deprem bölgelerinde Sayın Bakan en büyük sorunlardan bir tanesi asbest olayı. Şu anda o binaların yıkım işlerinde çalışan emekçiler, işçiler asbeste maruz kalıyor. Hiçbir güvenlik tedbiri yok, gözlük yok, eldiven yok, tulum yok, hiçbir şey yok. Hani halk zaten maruz kalıyor, çalışanlar da maruz kalıyor. Bu konuda gerçekten sizden bir denetim yapılmasını bekliyoruz. Bu konuda bakanlığınız gerekirse müfettişleri görevlendirsinler. Hem halk sağlığı açısından hem de çalışanlar açısından büyük risk var. Bu konuda da duyarlılığınızı bekliyoruz. Bütçenizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.